Nasıl oldu balıkçılık? Eşimden dolayı oldu. Ben bankadan emekliyim normalde. Eşim denizci. Balık ve deniz konusunda gerçekten bir numara. Ben de emekliyim. Çocuklar büyüdü. Eşime destek olmak amaçlı. Yanına gide gele balıkçılıkta kaldım. Seviyor muyum? Seviyorum. Denizi seviyorum. Balığı seviyorum.
Bence artısı var. Düzce'de yeniyiz, 2 yıldır buradayız. Çanakkale'den geldik. Valla hiç bilmedikleri için, daha önce görmedikleri için önce bir değişik geliyor. Ama şimdi de beni arıyorlar. Daha güvenilir kılıyor sanırım. Balık hakkında söylediklerim, sorduklarına cevap verişim hoşlarına gidiyor. Pişirme teknikleri hakkında soruyorlar, yardımcı oluyorum. Balığın cinsini hala bilmeyen bazı vatandaşlarımız var. Onlar hakkında yardımcı oluyorum. Yani onlar da sanırım memnun, ben de mutluyum. Ben görmedim. Denizde eşlerine yardımcı olanları gördüm teknede. Ama bu satış, pişirme, işte restoran, tezgah görmedim yani. Bilemiyorum tabii yine de varsa ama ben görmedim. Süreç nasıl oluyor? O gece muhakkak denizde olmuş oluyor. Gündüz de yorgun oluyor, geliyor balıkları getiriyor. O yorgun oluyor, o biraz dinlenmesi gerekiyor. Ben onun yerine burada dura dura.
Yani artık işi tamamen kendi elinize aldınız.
Aynen öyle. <laughs> Valla bir kadının isteyip de yapamayacağı bir iş yok diye düşünüyorum. İsterse herkes her istediğini yapabilir. Her iş altından kalkabilir bütün kadınlar.